Selamlar herkese. Ee, ya bugün e, canlı yayında bu konuyu anlatayım istemiştim ama e, olmadı. İnternetin azizliği sürekli donduğu için e, çektiğim o kısa videoyu da yüklemedim kanala. E, yeniden bir video çekip daha sonra yükleyeyim diye düşündüm. Daha rahat izlenir diye. E, konumuz arkadaşlar e, sektör ortalamasındaki e, ortalamayı şirketlerle kıyaslamak. E, çok defa görmüşüzdür. İşte X sektörün e, bütün şirketlerini alt alta diziyorlar. E, ve o şirketlerin F K ve P D veyahut da farklı rasyolarını alt alta diziyorlar. O tabloda en düşük olan e, çarpanları en düşük olan şirketin sektörde ucuz kaldığını, sektör ortalamasından bile ucuz kaldığını e, ve bu şirketin yatırım yapmaya daha uygun olduğunu e, iddia ediyorlar veyahut da böyle bir algı oluşuyor. Yine aynı şekilde e, çarpanlar yüksek olan şirketlerin de e, sektör ortalamasından daha yüksek diye bu şirket pahalanmış, artık buna yatırım yapılabilir, yapılmaz e, gibi bir bakış açısı doğuyor. E, bence bu çok sağlıklı bir durum değil. Tabii ki bu, bu tip çalışmalar tamamen boş, anlamsız demiyorum. Öyle bir şey, öyle bir iddiam yok. Ama sadece bu sonuçlara bakarak bu şirket pahalıymış, e, hiç yatırım yapmayalım, hiç araştırmayalım, sorgulamayalım deyip o şirketi elemek doğru olmayabilir. Veyahut da e, işte çok ucuz kalmış, çarpanları çok düşük kalmış şirketleri de e, evet bu şirket o şirketmiş, İşte gerekirse direkt yatırım yapalım veyahut da önce bunu sorgulayalım, ötekileri hiç dikkate almayalım gibi bir algı yanlış olur bence. Ee, burada şunu bilmek lazım. Acaba sektör bu şirketin çarpanlarını niye düşük tutuyor? Hani piyasa bu şirkete niye düşük çarpanlarla fiyatlıyor? Acaba bir kusuru mu var diye sorgulamak da lazım. Ötekileri de yine aynı şekilde yüksek çarpanları olanları da e, acaba piyasa bu şirketi niye yüksek çarpanlarla fiyatlıyor? Bu şirketin faaliyetleri daha mı başarılı? E, karları daha mı yüksek? Önümüzdeki süreçte e, daha iyi bir e, beklentileri mi var? Hani yeni bir kapasite artışı mı var? Yeni bir e, pazara mı giriyor bu şirket diye. Çünkü bu tip durumlarda piyasa e, böylesi özelliği olan şirketleri daha yüksek çarpanlarla fiyatlayabilir. Gayet de normaldir. O yüzden bu dediklerimi e, birazcık e, ispatlı, delilli olarak e, sizinle paylaşmak istedim. E, şöyle, şimdi e, holding sektörünü seçtim bu dediklerimi anlatabilmek adına. Çünkü holding sektöründeki şirketler e, hani piyasanın da gerçekten o çarpanlarını önem verdiği, çarpanlarına dikkat ettiği bir sektör, holding sektörü. Hani F K'nın ve P D'nin, P D D'nin de daha anlamlı olduğu bir sektör. E, o yüzden holding sektörünü seçtim.
Ama güncel verileri değil de ben holding sektörünün otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihindeki kapanış fiyatlarına göre oluşan F K ve P D D değerlerini aldım. Hepsini almadım sektörün. Sektördeki işte en düşük çarpana sahip olanı ve en yüksek çarpana sahip olanları sıraladım böyle. Alt alta bakarsanız en düşük çarpanlar G S D Holding'e ait F K'sı o gün otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde iki on altıymış. P D D D'si de sıfır kırk dokuzmuş. İşte Sabancı Holding iki yirmi dört F K, sıfır elli üç P D D, e, Dohol, Bera Holding, Koç Holding, Polho. Yani ucuzdan pahalıya doğru sıraladım ben bunları. Aynı şekilde defter değeri de, piyasa değeri defter değeri de düşükten pahalıya doğru. Şimdi az önce bahsettiğim haliyle işte vatandaşlar çıkarıyor bu tabloları. Sektörün en düşük çarpanlarına ait bu şirket, en yüksek çarpanları olan şirket bu şirket diye böyle bir bakış açısı sunuyor. Şimdi e, buradaki o bakış açısının ne kadar da yanlış olabileceğini, yanlış olduğunu ispatlamak istiyorum. E, ve bir daha belirteyim, hani benim bu tabloyu paylaşanlarla bir alıp veremediğim yok. Onlarla ilgili bir hani polemiğe de girmek istemiyorum. Sadece bir bakış açısı sunmak istiyorum. Ee, burada bu iki çarpanı, iki rasyoyu tek rasyo haline getirdim ben. Getirmek isteyen getirir, istemeyen getirmeyebilir. Ee, G S D Holding mesela iki on altı F K, sıfır kırk dokuz P D D. Ee, bu arada sektörün de ortalamasını ben o, o dönemdeki ortalamasını çıkarttım. Ee, medyan ortalaması bu. Ee, otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde holding sektörünün e, ortalama e, F K'sı yedi doksan üçmüş. E, ortalama P D D'si de medyan ortalaması bir on üçmüş. Şimdi daha yüksek çarpanlı şirketler de olduğu için onlar da ben buraya almadığım için e, böyle gözüküyor. Yani yedi seksen sekiz buradaki en yüksek ama ortalama yedi doksan üç. Şimdi e, bu iki rasyoyu tek rasyoya indirdiğimde yine aynı sıralama bozulmuyor. Hani en düşük yine G S D Holding. Ha, tek çarpana nasıl indiriyorum? Gördüğünüz gibi e, iki rasyoyu birbiriyle çarpıp tek rasyo haline getiriyorum. E, G S D Holding bir sıfır beş, Sahol bir on sekiz, Dohol bir kırk iki diye böyle gidiyor. En yüksek oranlar gördüğünüz gibi çarpılmamış halinde de yedi seksen sekiz F K, bir sıfır sekiz P D D ile Polho. E, bu şirket düz bakış açısıyla sektörün en pahalısı, e, bu şirketler içerisinde en düşük hani yatırım yapılabilir puan alabilecek bir şirket olarak gözüküyor. Peki gerçekten de öyle mi diye baktım ben. Gittim E, otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihindeki bütün bu şirketlerin F K oranlarının olduğu gün, bu oranların olduğu günkü fiyatlarını aldım. Buraya otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde aynı şirketlerin, e, o günkü kapanış fiyatlarını yazdım. İşte G S D Holding bir yirmi altıdan kapatmış, Sabancı Holding on iki altmış altı kapatmış, Dohol işte sırasıyla gidiyor. Şimdi o günden bugüne, yani bu videoyu çektiğim gün on üç Aralık iki bin yirmi iki tarihinde, e, G S D Holding bir yirmi altıda yılı bitirmiş, iki bin yirmi biri, iki bin yirmi ikiye böyle başlamış. on üç Aralık'ta üç altmış iki olmuş fiyatı. E, yüzde iki yüz seksen yedi prim yapmış o günden bugüne. Sabancı Holding işte, e, o gün on iki altmış altı kapatmış. Bugün kırk lira seksen dört kuruş, yüzde üç yüz yirmi iki prim yapmış. Böyle tek tek karşılaştırdığımda, e, ilk başta pahalı çarpanlara, yüksek çarpanlara sahip olan Polho'nun, hani o düz bakışla sektörün en pahalısı olan şirketin daha çok prim yaptığını görüyorsunuz. Yani iki seksen dokuzda iki bin yirmi ikiye başlamış, on dört otuz bugünkü kapanış fiyatı, yüzde dört yüz doksan dört prim yapmış o günden bugüne. Şimdi, e, biraz uç örnek oldu, kabul ediyorum. Hani ama bu hani dediklerimi anlatabilmek adına birazcık uç örnekleri seçtim kendimce. E, ama yine de burada dedim ya, e, en yüksek çarpanlar, e, en yüksek getiriye mal olmuş, getiriye sahip olmuş. E, bunu göstermek istemiştim, bunu anlatmak istemiştim. Tabii ki bu arada ben Polho iyi bir şirket, işte hani alın yatırım yapın demiyorum. Sakın öyle bir şey anlaşılmasın. Öyle bir derdim, niyetim yok. E, sadece, e, o düz bakmamak gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. E, buradaki performans ortalamasında yine hani, e, Bera Holding sanırım ortalama getirdi burada üç yüz yirmi iki, yüzde üç yüz yirmi iki ile yine o da, e, sektörün ortalama çarpanlarına sahip diyebilirim. dört elli, dört kırk beş P F K, sıfır doksan iki P D D, e, tek rasyoda dört sıfır dokuza iniyor, çarpıyoruz. E, yüzde üç yüz yirmi iki getirisi olmuş. Sanırım tam olarak anlatabildim burada. E, hani G S D Holding en düşük çarpanlarlaydı ama en düşük getiriye sahip. Polho en yüksek çarpanlara sahipti ama en yüksek getiriye sahip. Peki bu getiriler neye göre böyle hani oluştu? Niye Polho yüksek getirdi? G S D Holding daha düşük getirdi? Koç Holding daha düşük getirdi? Oysa bunlar, e, sektörün düşük çarpanlarına sahip şirketlerdi. G S D, Koç Holding, Sabancı Holding. Şimdi bu tabloya baktıktan sonra biz şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şirketlerin faaliyetlerini takip etmemiz gerekiyor. Şimdi, e, sadece dört ayrı rasyo ile, e, buradaki ben yüksek prim yapan şirketin niye yüksek prim yaptığını açıklayabilirim. Şöyle açıklayabilirim. E, dört rasyoya da gerek yok aslında. Sadece aktif karlılığa baksak yeterli. E, Polho'nun niye daha yüksek getirisi olduğunu anlayabiliriz. Şimdi aktif karlılığın içerisinde arkadaşlar e, önemli bir gösterge, önemli bir rasyo bence. Çünkü şirketin aktiflerine oranla, toplam aktiflerine oranla ne kadar kar üretebildiğini gösteriyor bu rasyo. E, G S D Holding'e baktığımızda iki bin yirmi birin sonunda e, yaklaşık yüzde on dokuz yirmiye yakın bir e, şey var. Aktif karlılık oranı var. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde yirminin biraz üzerine aşmış, yüzde yirminin üzerine aşmış. Daha sonra yüzde yirmi iki buçuklara gelmiş ve iki bin yirmi ikinin dokuz aylık son açıklanmış olan finansallara göre şirketin aktif karlılığı yüzde yirmi beşe yakın. Yaklaşık yüzde yirmi beş gibi bir oranı var. Yani yirmiden yirmi beşe yükseltebilmiş aktif karlılığını. Ee, yine ekranın sağ alt köşesinde gördüğümüz gibi Polho ise e, yılı iki bin yirmi bir yılını yüzde sekizin hemen üzerinde aktif karlılık ile bitirmiş. E, iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde e, yüzde on ikiyi aşmış, pardon yüzde onu aşmış, on bir gibi bir aktif karlılık oluşmuş. E, altı aylıkta yüzde on dörde yükselmiş, dokuz aylıkta ise yüzde on altıya yükselmiş. Yani şuradaki ivmeyi görüyor musunuz? Şimdi e, G S D Holding yüzde yirmiden yirmi beşe kadar yükseltebilmiş aktif karlılığını. E, Polho ise aktif karlılığını yüzde yüz arttırmış. E, sekizden on altıya yükseltmiş. Bu şirket demek ki daha iyi satış yapmış, e, daha iyi net kar üretmiş, aktiflerine göre karlılığı daha yüksek olmuş. E, dolayısıyla bu şirketin hani o ilk baktığımızdaki yüksek çarpanları piyasa hiç umursamamış. Hani şirketin faaliyet etkinliği daha yüksek olduğu için, kar kabiliyeti daha yüksek olduğu için bu şirketi yüksek çarpanlarla fiyatlamış. E, ben bugünkü fiyat çarpanlarına bakmadım açıkçası. Hani e, bugün de Polho hala yüksek mi? Büyük bir ihtimal yüksektir. Onu düşünemedim. Keşke onu da çıkartsaydım. E, ama büyük ihtimal yüksektir diye düşünüyorum. E, yine G S D Holding düşük kalmış olabilir diye tahmin ediyorum. E, yine biz bugünkü tabloya bakarak e, yüksek çarpanları işte pahalı, bunlara hiç dokunmayalım, bunlar zaten olmuş olacağı kadar deyip vazgeçmemek lazım. Bu tür tablolarda ortaya çıkan şirketleri aslında e, başa dönelim. Burada işte bu şirketin niye düşük kaldığını sorgulamamız lazım. İsterseniz kısa bir sorgulayalım. O dönemde e, bu şirketin muhtemelen şeyi e, kar marjları düşüktü. Şimdi uğraşmayalım <laughs> o zaman e, uzun iş olacak. Muhtemelen kar marjları düşüktü. Muhtemelen öz sermaye karı düşüktü. Öz sermaye kar marjı düşüktü veyahut da e, satış gücü düşüktü gibi gibi birçok neden sayabiliriz. E, buradaki sonuçlara bakarak biz şirket seçmeyelim. Buradaki şirketlerin e, Önümüzdeki süreçte ne yapabileceğini, e, neler e, vaat ettiğini bilerek, görerek karar verelim. Tamam, burada ucuz gözüküyor. Doğrudur, ucuz. Ama hani başta da dedim ya, bu şirketin ucuz kalması e, piyasanın ona verdiği değerin de bir göstergesidir. E, bu şirkete yüksek çarpan veriyorsa belki de bu şirket gerçekten diğerlerinden daha değerlidir. E, dediğim gibi şirketin faaliyetlerine bakarak buna karar vermek, şirketlerin faaliyet raporunu okumak e, ve önümüzdeki süreçte bu şirketler ne yapabilir? Bunu görerek bu şirket ucuz veya pahalı desek daha doğru olur. Hatta ve hatta böyle tablo paylaşan arkadaşlar, hani bu sadece çarpanlarını buraya alt alta dizip de en yüksek çarpanı, en düşük çarpanı bulunan şirketleri e, paylaşmaktansa e, bu şirketlerin önümüzdeki yıl, önümüzdeki birkaç çeyrek e, ne yapabileceğini alt alta yazsalar çok daha güzel bir iş yapmış olurlar. Örneğin G S D Holding'in çarpanı düşük ama bu şirketin bu düşük çarpanlarla önümüzdeki süreçte, önümüzdeki yılın sonunda nasıl bir vadeyi siz baz almak istiyorsanız veyahut da bu tablo yapan arkadaş nasıl bir vadeyi baz almak istiyorsa o vade sonunda bu şirketin bu kadar satışı olabilir, bu kadar e, kar marjı vardı, bu kar marjına göre bu kadar da karı olabilir. Bu kâra göre de bugünkü F K'sı e, iki on altı ama o zaman bu karı elde ederse o kâra göre e, prospektif F K'sı şuraya düşebilir diye bir e, izah da bulunsa burada çok daha güzel bir iş yapmış olur bence. O yüzden sizler de buradaki e, bahsettiğim gibi tabloları paylaşıp da alt alta koyan arkadaşlara çok bence e, itimat etmeyin. O tabloların içeriğini doldursunlar. Tabloların e, önündeki süreçte ne olacağını da az çok belirtirlerse ha, o zaman e, çok güzel bir iş yapmış olurlar diye düşünüyorum. E, derdim meramım buydu. E, bu tabloların e, sadece çıplak gözle bakarak böyle e, bu pahalıymış, bu ucuzmuş, bunu alayım, pahalıyı almayayım e, yapmayın siz. E, buradaki bütün şirketleri araştırıp, sorgulayıp ona göre e, karar vermek daha doğru olur diye düşünüyorum. E, bu videoyu da burada bitireyim. E, dediğim gibi ben bugün canlı yayın yapmak istemiştim ama olmadı. E, böyle kayıt oluşturdum. Kaydı e, kanala yükleyeceğim. Oradan izlersiniz. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.